Allah gecenin saat sıfır iki sıfır dokuz. Ayın yirmi sekizi geldim. Akşam çıkayım. Hayvanlar daha çok ortaya çıkar dedim. Bu köyün konumuna atılmış olduğu şurada bir çobanın yeri var. Yukarıdan beri geliyorum. Her tarafa geziyorum ama daha yok, görmedim çocukları. Arkadaşlar uyuz köpekler lazım ya. Ben de size o. Gel. Kardeş. Uyuz arkadaşların nerede ya? Ya bunlar nerede ya? Yok ki hiçbir yerde ya. Umarım çıkarlar karşıma. Şimdi buradaki sosyal tesisin ilerisine gittim. Konum atılan yere. Orada sadece sahipli işte çoban köpeklerini vesaire gördüm. Şimdi burada bu ve bunun gibi yukarıda da iki tane köpek var. Onları besledim. İç dış parazit yaptım. Onları okey. Gel. Gel. Bak şurada da daha yenice gelen biri var. Hemen onu da aynı şekilde nazlayıp iç dış parazit yapacağım. Çünkü hem keneleri var hem de iç parazitleri var. Her ikisine karşında önlemi alarak e, buradaki işte iyi ağrı kesicilerimi, işte ilaçlarımı, zaten enjektörler bitti, tekrar enjektör alacağız. Şuradaki ilaçlar, iç parazitler vesaire derken mamayla kandırıp onları hem karnını doyururum hem de gereken parazit aşılarını yapıyorum. Diğer arabayla şu an bir şey yapamıyor olabilirim ama babamın arabasını geceleyin çaldım. Geldim, Tevekkeli köyü yolundayım. Dönüş yolundayım ve görmüş olduğum köpeklerden birisi. Hemen iç dış parazitini yaptım. Kısır, küpeli ama durumu aç ve gördüğünüz gibi biraz kötü. Gerekeni yaptım. Diğer günlerde de uğrayıp tekrar ikinci dozlarını yapacağım. Daha da iyi hale gelir. Şimdi buraya şöyle uzun bir şekilde sıra halinde döktüm.
Uzun sıra halinde döktüm buraya. Şu an burada dört tane köpek var. Üç tanesi büyük. Bir tanesi şunun gibi küçük. Büyük olan biraz e, sosyal olmadığı için uzaklaştı. Hiç problem değil. Bıraktım. Hemen bu arada hemen bir iç dış parazit yapıp yoluma bakayım. Ha, o dördüncü de şurada zaten. Gidiyor. O parka gidiyor. Git git, ben de zaten oraya geleceğim. Şimdi bunlar ufak bir yemekle oyalansınlar. Şimdi ben bunlara birazdan iç dış parazitlerini yapayım. Şunun bir fotoğrafını alayım şöyle. Aldık. Heh. Şu dış parazitimiz bir. Gel. Gel siyah. Gel kızım. Hah. Yok bir şey. Aferin. Hah, tamam. Dur şunu da bırakayım. Şunu da bırakayım. Kızım. Hah. Şunu bırakayım. O bitti. Ee, şu dişi. Gel. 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 Yok kızım. Yok kızım. Kızım bir şey. Hemen. Oh. Enselere enselere. Çünkü enseler önemli. Oraya yapmazsak kenelerin en çok yuva yaptığı yer. Şu an bizim Kara. Beni özlüyorum biliyorum ama oğlum siz burada keyfiniz rahat en azından. Diğerlerine nazaran. Tamam, sen de kaşınıyorsun. Sana da yapalım. Sana da yapalım. Minik. Minik gel bakalım. Korkma, tamam. Bak korkma annen. Annem benden korkmadı. Sen de korkma, tamam mı? Heh, elimi mi şey yapacaksın? Elimi mi şey yapacaksın sen? Elimi mi şey yapacaksın? Bana, ben, bana güvendin mi şu an? Teşekkür edeyim. Ah, bak biraz akıttık. Olsun. Heh, sen de yapalım. Sen de şey olma. Hadi bakalım, sizlere afiyet olsun. Benim yolum daha uzun. Saatler üç on dördü gösteriyor. Kafam yine böyle yoğunlaşmaya başladı. Başım ağrımaya başladı. Yani kendi içerim, kendi kafamın içerisinde bu işte Türkiye'deki kanun vesaire şeyler deniliyor ya. Bununla alakalı o kadar şey düşünüyorum ki hani bir gün böyle işimin başında olmadığım zaman daha çok yoğunlaşıyor. Daha çok sorular birikiyor. Böyle hani evde kaldığım zaman duvarlar üstüme üstüme geliyor. Ama ben bu çocuklara hizmet etmeye devam ettikçe, ben bunların sağlık sorunlarını gördükçe ve bu sorunların çözüm ürettikçe ve bu çözümleri de gerekli belediye ve belediye kurumlarına ya da diğer kişilere bunları aktarıp bilhassa yapmaya çalıştıkça ben bu durumdan yana kendimi daha çok rahatlıyorum ve bu duruma daha çok çözümsel yaklaştığımı düşünüyorum. Yani Oturunca olmuyor. Yani isterseniz e, her gün bisikleti alın gezin. O da hiçbir fayda etmez. Ama bu canlar için uğraşıyorsanız, bu canlar için bir adınız, namınız ya da bir ünvanınız varsa bu emeği sonuna kadar e, nasıl derler? Yani sonuna kadar, dibine kadar bunun hakkını vermelisiniz. Verin ki sizi birileri görsün. Sizi birileri bu konudan yana yardımcı olsun. Belediye, insanlar hiç fark etmeksizin. Siz işinizi, siz yaptığınız gönüllü olaraktan bu sahada kendinizi heba ettiğiniz işinizi, yıllarınızı verdiğiniz gönüldaşlığı, bu canlar için yapmış olduğunuz hizmeti sonuna kadar yapmak zorundasınız. Bu hayvanların sorunlarını gidermek ben ve bu işte uğraşan herkes zorunda. Devam. Devam. Durmak yok. Durduğum zaman zaten bu kafa benimle çok konuştuğu için olmuyor. Durmak yok. Devam. Şimdi bunun ekmeğini aldım bak. Bunun ekmeği aslında şurada. Hani hem ayağa kaldırıyorum. Ekmek poşetini almış oraya götürüp koyuyor. Gel gel al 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 kızım. Al al al. Gel. Al götür al. Al al kızım. Al. Bunu göt alıyor, götürüyor. Aç kaldığından değil. Bak şimdi. Bunlar kendinin ekmeği. Al götür. Tamam hadi al götür, bakmıyoruz hadi. Hadi ben sırtımı döndüm. Evet. Bu sefer alıp götürmedi. Krallık. Ne haber? Nasılsın? Ben de iyiyim. Ne olsun yani. Oo, ne haber? Ya ne olsun işte, biz de böyle gece gündüz akşam hiç fark etmeksizin yapılması gereken işler var, anladın mı yani? İnce işler, önemli işler, önemli güzel işler. Onun uyuzu varmış, bunun yarası varmış, şuna şöyle olmuş, buna böyle olmuş, şunları hallediyoruz. Şu saatler gayet iyi, rahat. O yüzden yani. Şu anda da artık eve gidiş yönüne doğru gidiyorum.
Çalışınca kafa susuyor. Bir şeylerle meşgul olunca, bir şeyler üretince, bir şeyler gerçekleştirince gerçekten kafa susuyor. Yoksa da evde ya da bir yerde oturduğunuz zaman kafa öyle bir konuşuyor ki. Zaten konuşan bugünlerde çok kişiler var. Bir de bu kafa düşüyor, konuşunca daha fazla yük oluyor. O yüzden durmak yok. İnce ince, ince işlerle devam.